Bugün neredeyiz? Bugün Çal Mağarası'ndayız. Babam, annem, kameraman. Yok. Baba, Çal Mağarası'nın en önemli özelliğini söyler misin bize?
Çal Mağarası'nın en önemli özelliği dünyanın ikinci büyük yeraltı mağarası olduğu için burası çok önemli yani.
Sesli konuş ama. Evet, derinlik sekiz kilometre, dokuz kilometre keşfedilen derinliği varmış.
Sekiz evet. Ama hepsini tabii kullanamıyoruz.
Evet. Şimdi birazcık gezeceğiz. Giriş sivil seksen beş lira şu anki günlük e, şeyle beraber.
İçerisi soğuk.
Kişi başı seksen beş lira, öğrenci de otuz lira.
Bilet.
Mağaranın içindeyiz. İçiyle dışı arasında ilk giriş anında hiç yoksa on on beş derecelik bir fark var. İçerisi buz gibi. Burada su vura vura burayı zaman içerisinde bu şekilde aşındırıyor. Şöyle işte şekiller. Su yıllar boyu, belki de binlerce yıl boyunca aşındırmış ve bu şekilde gelmiş. Bu şekiller İnsanoğlunun hiçbir şekilde erişemeyeceği, doğanın kendi kendine yarattığı şekiller işte yüzey, pürüzsüz bir yüzey artık olmaya başlamış. Gerçekten çok serin, içerisi çok serin, harika. Yazılar yazılmış, yazılar yazılmış. Yani dünyanın en derin mağaralarından biri Türkiye'de. Yani mağaranın içinde neye kimi ispat etmeye, neye kime seslenmeye çalışıyorsun da yazı yazıyorsun buralara. İşte kayanın arasından akan su yüzyıllardır akmaya devam ediyor. Vura vura kayaları aşındırıyor. Çal Mağarası'nda gezdik, ziyaretimizin sonuna geldik. Diğer videolarda gezip görmeye devam edeceğiz.